yedi sekiz Kasım Kırgızistan'da Tarih ve Ecdadı Anma Günü. Bu tarihlerde Kırgızistan'da ülkenin bağımsızlığı uğruna hayatını kaybedenler anılıyor.
yirminci yüzyıl Kırgızlar için çok büyük siyasi gelişmelere sahne oldu. Kırgızlar verimli topraklarının ellerinden alınması, Birinci Dünya Savaşı için gençlerin askere çağrılması ve Kırgızların geleneklerinin hiçe sayılması gibi nedenlerle bin dokuz yüz on altıda Çarlık Rusyası'na karşı ayaklandı. Ancak Kırgız halkı için ayaklanmanın bedeli ağır oldu. Bu isyanda Rus Çarlığı'na direnen binlerce kişi şehit düştü. Ayaklanmanın kanlı bir şekilde bastırılmasının ardından nüfusun belli bir kısmı kendi topraklarını bırakıp Çin'e sığınmak zorunda kaldı. Bu mecburi gidiş Ürkün adıyla hafızalara kazındı. Yolculuk sırasında binlerce kişi açlık, soğuk ve hastalık nedenleriyle hayatını kaybetti. bin dokuz yüz on yedide Sovyetler Birliği'nin kurulmasının ardından Çin'deki Kırgız nüfusu vatan topraklarına döndü. Ancak Rusların baskısı azalmadı. Kolektivizasyon adıyla Kırgızların toprak ve mal varlıklarına el konuldu. Stalin döneminde baskı politikaları arttı. Bu dönemde Cusup Abdrahmanov, Törekul Aytmatov ve Kasım Tınıstanov gibi aydınlar milliyetçi ve bağımsızlık fikirleriyle öne çıktı. Ama ne yazık ki Kırgız kimliğinin korunması için çabalayan bu aydınlar Sovyetler Birliği'nce öldürüldü. yirminci yüzyılın sonunda Sovyetler Birliği dağıldı. Kırgızistan otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlığın ilan edilmesinin ardından Kırgız aydınların kurşuna dizildiği alanda Ata Beyit Ulusal Tarih ve Anıt Kompleksi kuruldu. iki bin on yedide bağımsızlık uğruna hayatını kaybedenlerin anısına yedi sekiz Kasım Tarihi ve Ecdadı Anma Günü ilan edildi. Bugün de Rus Çarlığı ve Sovyetler Birliği döneminde ülke bağımsızlığı uğruna hayatını kaybedenler anılıyor.